Evet, paranın izinde birlikteyiz. Ekonomi datalarına, piyasaya bakacağız. Ama bugünün önemli size anlatmak istediğim bir başka konusu var. Nedir? İş kazaları. İş kazaları Türkiye'de gerçekten can alacak, can acıtacak bir noktada çok ciddi kayıplar veriliyor Türkiye'de. Geçen hafta Çalışma Bakanı meclise verilen bir soru önergesine yanıt verdi ve iki bin on iki yılında iş kazalarında Türkiye'de bin yedi yüz kişinin hayatını kaybettiğini söyledi. Gerçekten çok büyük rakam. iki bin on ikide bin yedi yüz kişi iş kazalarında hayatını kaybetmiş. Ve Temmuz ayında, sadece Temmuz ayında yüz yirmi kişi ölmüş iş kazalarında. Çok acıtıcı, gerçekten çok acıtıcı. Üçüncü dünya ülkeleri seviyesinde bir e, veri bu. Bu yüzden bu programda size biraz bunu anlatmak istedim. Biraz bunun üzerinde konuşmak e, istedim. Çünkü Türkiye dünyada ilk üçte iş kazalarında, ölümde ne yazık ki hiç olmak istemediğimiz bir yerde. Temmuz ayında, sadece Temmuz ayı e, itibariyle iş kazalarında yedi kadın ölmüş. Sadece Temmuz ayından bahsediyoruz. yüz erke-, yüz on üçte erkek hayatını kaybetmiş ve toplam yüz yirmi işçi iş kazalarında Temmuz ayı içerisinde iş kazalarına kurban vermişiz. Hangi sektörlerde en çok iş kazası var diye baktığımızda inşaat ilk sırada. İş güvenliği kurallarına uyulmadığı için iş kazalarında kırk bir işçi hayatını kaybetmiş. Sadece Temmuz ayından bahsediyoruz. Bir aydan bahsediyoruz. Tarım sektöründe yirmi iki, metal sektöründe gene yirmi iki ve nakliyede de on işçi hayatını kaybetmiş geçtiğimiz ay içerisinde toplam yüz yirmi kişi e, hayatını kaybetmiş iş kazalarında Temmuz ayı içerisinde. Peki hangi illerde en çok iş kazası yaşanıyor? Bir de ona bakalım. İstanbul'da on sekiz iş kazası olmuş. on sekiz kişi pardon iş kazalarında ölmüş, özür dilerim. on sekiz işçi iş kazalarında e, ölmüş e, İstanbul'da. İzmir'de dokuz kişi ölmüş Temmuz ayı içerisinde. Antalya'da beş, Aydın'da beş, Bursa, Konya, Mersin ve Samsun'da da beşer kişi iş kazalarında hayatını kaybetmiş. En çok ölümler gördüğünüz gibi İstanbul, İzmir, ve Bursa'da e, yaşanmış, en çok ölüm orada e, ortaya çıkmış. Ve çok acı bir tablo, gerçekten çok acı e, bir tablo. sekiz tane de Temmuz ayı içerisinde sekiz tane de çocuğumuzu kaybetmişiz iş kazalarında. Bu bana çok dokundu. Neden çok dokundu? Bunlar on sekiz yaşın altında. Yani üniversiteyi kazanamamış olsalar bile, üniversiteye gitmemiş olsalar bile okulda olmaları gereken çocuklar. Okulda olmaları, yaşıtlarıyla birlikte oyun oynamaları gereken, ailelerinin kollarında olmaları gereken yaşta kaybetmişiz. Bunlardan en küçüğü on yaşında Ökkeş Göğebakan. on yaşında bir çocuk iş kazasında ölür mü diye düşünüyorsunuz. Evet. on yaşında bir çocuğumuz Temmuz ayı içerisinde iş kazalarında ölmüş ne yazık ki. Ve e, Gaziantep'te bir ototamir atölyesinde çalışan bu çocuğumuz bozulan traktörünü tamire getiren bir çiftçinin traktörünün altında kalmış ve hayatını kaybetmiş. on yaşında, on yaş gerçekten ölmek için çok erken bir yaş. Her yaş ölmek için çok erken ama on yaşta artık çok acı, çok iş kazasında ölmek için hiç tahammül edilemez bir yaş. Sabahattin Donat on iki yaşında ölmüş. Temmuz ayı içerisinde ölenlerden bahsediyoruz. Yakup Kartal ve Salih Dikici on dört yaşında iş kazasına kurban verilmiş. Ne zaman? Temmuz ayından bahsediyoruz. Bir ay içerisinde. Gene on sekiz yaşından küçük sekiz iş kazasına kurban verdiğimiz çocuğumuzdan Nezir Akgül on beş yaşındaymış. Ferdi Çakır ve Süleyman Kasar on altı yaşındaymış bu ikisi iş kazasında hayatını kaybettiklerinde geçen ay Temmuz ayı içerisinde ve Hüseyin Ceylan da on yedi yaşındaymış iş kazasında hayatını kaybettiğinde. Bu veri beni gerçekten çok üzdü, çok kahretti. Onun için biraz sizinle paylaşmak istedim. Gündelik rakamların içinde, ekonomik dataların içinde, büyümenin içinde, enflasyonun içinde çok şeylerden bahsediyoruz. Ama iş kazaları gerçekten çok acıtıcı bir yerde. Sadece çocuklar değil, çocuklar tabii ki özenilmesi ve özenle korunması gereken e, yavrularımız ama büyüklerin ölümü de acıtıcı bir boyutta. Çalışma Bakanı deyişiyle bin yedi yüz e, işçinin iş kazalarında hayatını kaybetmesi bu konuda Türkiye'nin büyük bir adım atması gerektiğini, bir seferberlik düzenlemesi gerektiğini bize e, gösteriyor diyeyim. Ve bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. C N N Türk'te e, son üç yıl içerisinde iki kez e, Sinem Yöndem iş kazaları, e, işe değil ölüme gitmek haber dizileriyle ödül aldı. Biz de bu konunun üstüne gitmeye devam edeceğiz ama artık buna hepimizin bir dur demesi lazım. Peki piyasada neler var? Yine dönüp piyasa verilerine bakalım.